Günaydın dostlar. Çeri domatesleri topluyorum bugün ve sabah saat 6.30-7'ye yaklaştım. 4 Ağustos 2023. Çeri domatesleri gayet de güzel hepsi. Geçen sene ben buraya çeri domates ekmiştim sevgili dostlar. Bazıları böyle yere dökülmüş tohumlar. Ve bu sene kendi kendine çıktı. Çıkınca ben de onları kesmedim, bıraktım fasulye içinde. Ve sonra bol bol sulayınca da böyle çeri domatesleri toplamaya başladım arkadaşlar. Çünkü ektiğim yerler de var. Ben bir 50 kök falan ektim diğer bahçeye. Oradan da topluyorum. Ama bunlar fasulye içinde bırakmıştım. Gayet de güzel hepsi. Geçen sene bu yerde çeri domatesim vardı. Oo, burada da var. Burada bayağı çeri domateslerim var. Gayet de güzel hepsi. Mis gibiler, mis gibiler. Şimdi dersiniz ki yıkamadan yiyorsunuz. Evet, yıkamadan yiyorum çünkü ilaç yok. Gübre yok. Doğal gübreyle büyütüyorum bunları. Harika hepsi. Muhteşem. Bunları ne yapacağım? Yemeklerde kullanacağım. Bir de kış için buzluğa atıyorum. Biraz da böyle gelen misafirlere ikram ediyorum. Çok da güzeller arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Of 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 of. Geldi bunu yeme şimdi. Kütür kütür vallahi. Hoşça kalın.